Süper Lig on iki günlük milli aranın ardından dokuzuncu hafta ile yoluna devam etti. Milli arada Dünya Kupası elemelerinde yedinci ve sekizinci hafta maçlarını oynamıştık. O haftaların sonuçlarına ve Dünya Kupası elemelerindeki son iki haftanın programına videomuzun yorum ve açıklama kısmındaki videolarımdan ulaşabilirsiniz. Milli aradan sonra Süper Lig'de dokuzuncu hafta maçları on beş on sekiz Ekim tarihleri arasında oynandı. dokuzuncu haftada dokuz galibiyet ve bir beraberlik alınırken toplamda otuz dört gol atıldı. Ligde en fazla golün atıldığı hafta bu hafta oldu. Bu arada milli arada üç Süper Lig ekibi daha hocasını değiştirdi. Bu üç değişiklikle dokuz haftada Süper Lig'de hoca değiştiren takım sayısı da dokuza yükseldi. Ligde haftanın açılış maçında Başakşehir evinde Beşiktaş'ı ağırladı. Başakşehir'de iki Ekim'de Aykut Kocaman'dan boşalan koltuğa üç Ekim'de Emre Belözoğlu getirildi. iki yüz kırk üç günlük Aykut Kocaman döneminden sonra ilk maçına çıkan Emre Belözoğlu zorlu rakibi Beşiktaş'ı üç iki yenerek Başakşehir'deki kariyerine üç puanla başladı. on altı Ekim Cumartesi karşılaşmalarının ilkinde ligde zor günler geçiren iki Karadeniz takımı karşı karşıya geldi. Giresunspor evinde Çaykur Rizespor'u iki sıfır yenerek üst üste ikinci galibiyetini aldı. Giresun sekizinci haftada Göztepe'yi bir sıfırla geçmişti. Rize'de ise kabus devam ediyor. Cumartesi günün ikinci maçında Sivasspor evinde Antalyaspor'u ağırladı. Antalyaspor'da da üç yüz yirmi yedi günlük Ersun Yanal dönemi dört Ekim'de sona erdi. Ersun Yanal yerine beş Ekim'de teknik sorumlu olarak Nuri Şahin getirildi. Nuri Şahin'li Antalyaspor deplasmanda Sivasspor ile iki iki berabere kaldı. Cumartesi gününün son maçında Adana Demir evinde Yeni Malatyaspor'u ağırladı. Yeni Malatyaspor'da üç Ekim'de biten iki yüz günlük İrfan Buz döneminden sonra sekiz Ekim'de çılgın teknik adam Marius Şumudica dönemi başladı. Geçen sezon Gaziantep ve Rizespor'u çalıştırdıktan sonra Cluj'a giden Şumudica sekiz Ekim itibariyle yeniden Süper Lig'de. Şumudica ayağının tozuyla çıktığı ilk maçta dört haftada on puan toplayan Adana Demirspor'u iki sıfır yenerek Malatya'ya altı maç sonra galibiyeti getirdi. on yedi Ekim pazar karşılaşmalarının ilkinde Göztepe İstanbul deplasmanında Kasımpaşa'yı iki bir yendi. Göztepe böylece dört haftalık yenilgiden sonra dokuzuncu haftayı üç puanla kapattı.
Galatasaray bu hafta ligin namağlup takımı olan Konyaspor'u evinde ağırladı. Galatasaray dördüncü dakikada Mustafa Muhammed'in attığı golle karşılaşmayı bir sıfır kazandı. Bu sonuçla Konyaspor'un sekiz haftalık namağlup serisi de sona erdi. Pazar gününün üçüncü karşılaşmasında Fatih Karagümrük deplasmanda Altay'ı bir sıfırla geçti. Bu sonuçla Karagümrük üst üste ikinci galibiyetini, Altay ise üst üste ikinci yenilgisini almış oldu. Pazar gününün son maçında, haftanın en kritik maçında Trabzonspor evinde Fenerbahçe'yi ağırladı. Maçta üçüncü dakikada bir sıfır öne geçen Fenerbahçe yirmi üçüncü dakikada on kişi kaldı. yirmi beş ve seksen yedide Bakasetas'ın, doksanıncı dakikada da Yusuf Sarı'nın golleriyle Trabzonspor sahadan üç birlik galibiyetle ayrıldı. Bu sonuçla Trabzonspor ligde namağlup tek takım olarak Süper Lig'in zirvesine çıktı. dokuzuncu haftanın son iki karşılaşması on sekiz Ekim Pazartesi günü oynandı. Haftanın en gollü karşılaşması Alanya'da oynandı. dokuz golün atıldığı Alanya-Kayseri maçında yüzü gülen taraf Alanyaspor oldu. Alanyaspor altı, Kayserispor üç. Son altı maçta dört galibiyet ve iki beraberlik alan Alanyaspor ligde çıkışını sürdürüyor. Haftanın son maçında Hatayspor evinde Gaziantep'i iki bir ile geçerek zirve yolunda önemli bir engeli daha aştı. Hatayspor bu sezon Galatasaray ve Fenerbahçe yenilgisi ve Kasımpaşa beraberliği dışında tüm maçlarını kazandı. Süper Lig'de dokuzuncu hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. Trabzonspor bu hafta Fenerbahçe'yi yenerek yirmi bir puanla ilk defa puan farkıyla liderlik koltuğuna oturdu. on dokuz puanla iki takımdan Hatayspor averajla ikinci, Fenerbahçe ise üçüncü sırada yer alıyor. on yedi puanlı dört takımdan Beşiktaş dördüncü sırada, Karagümrük beşinci sırada, Galatasaray altıncı sırada, Alanyaspor ise yedinci sırada yer alıyor. sekizinci sırada on beş puanlı Altay, bu hafta ilk yenilgisini alan Konyaspor on dört puanla dokuzuncu sırada. Konya'nın yenilmesiyle ligde namağlup tek takım Trabzonspor kaldı. on iki puanlı Adana Demir onuncu sırada. Haftayı puansız kapatan on bir puanlı iki takımdan Kayserispor on birinci, Gaziantep ise on ikinci sırada yer alıyor. Haftayı bir puanla kapatan Sivasspor on puanla on üçüncü sırada.
dokuz puanlı üç takımdan Başakşehir on dördüncü, Antalyaspor on beşinci, Yeni Malatyaspor ise on altıncı sırada yer alıyor. Malatyaspor, Başakşehir ve Rizespor ligde altışar yenilgiyle en fazla mağlup olan üç takım arasında yer alıyor. Süper Lig'de küme hattında ise sekizer puanlı iki takımdan Göztepe on yedinci, Giresunspor on sekizinci, altı puanlı Kasımpaşa on dokuzuncu ve henüz galibiyeti olmayan bir puanlı Rizespor ise ligin son sırasında yer alıyor. Süper Lig'de onuncu haftanın programı şöyle. Süper Lig'de onuncu hafta karşılaşmaları yirmi iki Ekim Cuma günü Malatyaspor Altay maçıyla başlayıp yirmi beş Ekim Pazartesi günü Beşiktaş Galatasaray derbisiyle bitiyor. Böylelikle Süper Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Kanalıma halen daha abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.